Evet Ares'cim hoş geldin. Nilda sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, muayenemizi yaptık. Şimdi de seyahatle ilgili sorularım var dedin. Ben de dedim bahçeye geçelim. Rahat rahat sohbetimizi yapalım, çayımızı içelim dedim. Sizi dinliyorum.
Şimdi hocam biz bir hafta sonra bir yolculuğa çıkacağız. Ares'cimle tatile gideceğiz. Yolculukta ve ilk tatilimiz olacak bu bizim. Beraber ilk yolculuğumuz olacak. Nelere dikkat etmem gerektiği konusunda sorular sormak istiyorum.
Ha, tamam.
Öncelikle yolculukta kendi özel aracımızla gideceğiz. Hani midesi bulanır mı, tok mu çıkmalıyız, aç mı çıkmalıyız?
Evet.
Ne kadar sıklıkla molalar vermeliyiz? Bunlarla ilgili bana kısa bilgiler verirseniz.
Öncelikle yolculuk ne kadar uzunlukta? Nereye gidiyoruz?
Yani Ayvalık'a gideceğiz.
Hayvan.
750 kilometre bir uzaklık.
O bayağı var.
Evet.
Ya şimdi şöyle, tabii önce şeyi söyleyeyim. Bazı insanların kuçuları tabii çok durmuyor arabada.
Hı hı.
Bu da tabii rahatsız edici oluyor. Özellikle şoför açısından. Bazısı çok havlıyor, bazısı hiç yerinde durmuyor, hareket halinde oluyor. Bu tür hareketler yapıyorsa bir kere sabitlemek lazım. Ya box'ta olması lazım, ya emniyet kemerine takılı bir şekilde olması lazım. Bir de böyle kuçularda seyahat ilaçları var. Onları kullanmayı öneriyorum.
Hı hı.
Bence Ares için çok gerekli değil. Ares yani evden buraya gelirken çok sıkıntı yaratıyor mu?
Yok, çok yaratmıyor.
Yani yaratmıyorsa yani Ares için belki seyahat ilacı kullanılmaz ama Ares tabii yolda uyumlu olacağına inanıyorum. Onun dışında yola giderken işte tok mu aç mı diye sordun. Çünkü yolda tabii kusmalar olabiliyor. Tuvalet sıkışmaları olabiliyor. Bence aslında aç karnına gitmek lazım. Muhtemelen yani sabah erken saatlerde yola çıkarsınız.
Hı hı. Sabah. Evet.
Gece yediği mamayla kalsın, su içebilir ama onun dışında bir şey yiyip içmezse iyi olur.
Hı hı. Serkan Hocam, şimdi bir de önemli bir sorumuz daha var. Şimdi Ares kapalı bir kutunun içerisine gitmekten çok hoşlanan bir hayvan değil. Doğdu doğalı da hiç alıştırmadık açıkçası. Ama yine de sağlığı açısından herhangi bir kutunun içerisinde mi yolculuk yaptırmalıyım yoksa arabanın içerisinde serbest kucağımızda gidebilir mi?
Evet. Ya ya tabii şimdi seyahat uzun. Allah korusun başımıza istemediğimiz olaylar da gelebilir. Yani arabanın içerisinde artık arka koltukta bile emniyet kemeri takılması doğru bir şey.
Hı hı.
Zaten ön koltuklar bizler için bile hani zorunlu. Tabii hayvanın herhangi bir ani frende, ani bir şeylerde yani savrulduğunu düşünün. Hani boşta kaldığında kucağınızdan fırladığını, camdan çıktığını, hani böyle şeyler tehlikeli şeyler olabilir. Seyahat de uzun. Yani başa ne gelir belli olmaz. O yüzden sabitlemek çok önemli. Evet, ben genelde kedi ve küçük köpekler için taşıma boxlarını öneriyorum. O gerçekten bir alan daraltıyor.
Onun dışında da eğer o konuda sıkıntı yaşarsanız, yani serbest alıştırdık diyorsanız mutlaka kucakta da olsa emniyet kemeri aparatları var. Göğüsten geliyor, orada bir kılıf oluyor.
Hı hı.
Onu da emniyet kemerinden geçip içeride kucakta bile olsa, yanınızda bile olsa alanı sabitlemek lazım.
Serkan Hocam, son bir sorum daha olacak. Şimdi klimayı açmamın ne gibi bir sakıncası olur Ares için? Ya da cam mı açmalıyım?
Evet, yani şöyle tabii aslında bizi rahatsız etmeyecek ısı ve dereceler onlar için de uygun. Tabii ki klima olabilir ama tabii klima ona direkt üfler şekilde olmamalı. Çünkü bazen arka koltuğun önünde de klima havalandırma yerleri oluyor. Tabii kuşu da tam orada durursa o zaman tam yüzüne ve göğsüne klima soğuğu geliyor. Bunlara dikkat etmeliyiz. Çünkü üst solunum yolları enfeksiyonu ya da akciğer üşütmeleri olabiliyor. Buna dikkat ettikten sonra sorun yok bence. Bizim alıştığımız ısıda o da gidebilir. Klimanın dışında da camı açık bir şekilde gitmesinde tabii köpekler o rüzgarı seviyor. Kafayı dışarı çıkarıyorlar. Tabii bu kafa dışarı çıkartma işi bir kere tehlikeli. Onun dışında tabii dil dışarıda, soluk alışverişi de fazla olduğu için burada da gene akciğer enfeksiyonları oluşabiliyor. Hani bunlara dikkat etmek bence yeterli.